Gazeteci Özlem Gürses atmıştı. Şu ekranda gördüğünüz şu manşet var ya, şu manşet. A B D bizi vuruyor. Peki şimdi ne olacak diye bir manşet atmıştı. Ben bu <laughs> manşeti okurken işin doğrusu sizlerle de paylaşmak istedim. Biraz güldüm. Neden güldüm biliyor musunuz? A B D bizi vurdu diye ünlem işareti. Vah vah vah. Ne kadar acı. Sahi mi Özlem Hanım? Gerçekten A B D sizi vurdu mu? A B D sizi mi vurdu yoksa A B D sizin işgalci güçlerinizi mi vurdu? Özlem Gürses gibi YouTube'da yayın yapan, eskiden Halk T V'de çalışıyordu biliyorsunuz Özlem Hanım. Ee, şu anda YouTube'da yayın yapan beş, üç beş tane gazeteci daha var. Ya ben bu gazetecilerin biraz olsun akıllı olduklarını sanıyordum ben. Ben biraz olsun bu gazetecilerin hakkaniyet sahibi olduklarını hissediyor, tahmin ediyordum. Hatta diyordum yani olabilir, hani bir insaniyet namına bir şey kalmış. Değerli izleyenler, Türkiye'deki hiçbir gazeteci, hiçbir yayıncı Rojava'ya yapılan saldırının haksız olduğunu, hadi biz bırakalım haksız olmasını, Rojava'ya yapılan saldırının hiç olmazsa Kürtler tarafından Kürtlerin zarar gördüğüne dair, yani öteki tarafın tarafla ilgili de bir iki haber ya da bir, bir sunum falan, işte sivillerin öldürüldüğü, fabrikaların bombalandığı, orantısız güç kullandığına yönelik falan filan bir şey bekliyordum ben şahsen. Tek bir yayıncı ve gazeteci bundan bahsetmedi. Hepsi pohpohladı. A B D bizi vurdu. Vah vah Özlem Hanım, çok üzüldüm ya. Hakikaten de siz bu kadar üzüldünüz mü? Ben çok üzüldüm şahsen sizin vurulmanıza. Bizi vurdu diyor. Bizim işgalci SİHA'mızı vurdular demiyorlar. Türk devleti işgal için o bölgeye gitti. Ülkemizin işgal için gitti. O uçağımızı, işte SİHA'mızı vurdular demiyor. Bizi vurdular. Demek ki bu Özlem Hanım gibiler için, bunlar için bir uçak indirmek, bir SİHA indirmek onların canından daha çok önemli. Daha çok acıtmış bunları. A B D bizi vurdu. Evet, A B D sizi vurdu. Vurmaya da devam edeceğini biraz önce de açıkladı. Özlem Hanım, senin Cumhurbaşkanın, senin bütün Genelkurmay Başkanın, Dışişleri Bakanın bu konuda alacağı bir tedbirleri var mı acaba? Ya da Amerika Birleşik Devletleri'nin sizi vurmalarına göz mü yumacaklar? Dünden beri göz yumdular. Önce inkar ettiler. SİHA bizim değil dediler. Daha sonra tükürdüklerini yaladılar ve dün evet kabul ettiler nihayetinde. Ve Amerika Birleşik Devletleri dünden beri dört tane açıklama yaptı. Üstüne basa basa biz vurduk. Bizim koalisyon güçlerimiz ve ortaklarımızdan uzak durun diye. Değil mi? Peki sizin devletiniz ne yapıyor? Ne yapabilir? A B D sizi vurdu. Hem de beyninizde vurdu.
Siz ne yaptınız? A B D'ye karşı bir şey yapabilir misiniz? Ay yok ya, şey yapabilirsiniz aslında. aslında. Siz C H P'liler bence A B D, Amerika Birleşik Devletleri'nin yirmi sekiz tane üssü var Türkiye'de. Bence gidin bir üssün önünde bir gösteri yapın ya. Amerika'nın bu sizi vurma şeyini bence bir protesto etseniz fena olmaz yani diye söylüyorum Özlem Hanım. Çok üzüldüm. Çok çok üzüldüm sizi vurmasına, Amerika'nın sizi vurmasına o kadar çok üzüldüm ki. Çok üzüldüm. Bu akşam uyuyamayacağım. Neyse. Değerli izleyenler, devam edeceğiz. Ee, bu arada C P T bir rapor yayınladı. Güney Kürdistan'a yönelik de saldırı var. Ona da kısaca değinelim. Bu C P T'nin bu raporu önemli. Amerika Birleşik Devletleri Merkezi Barış Yapıcı Ekipleri Kuruluşu'nun e, yayınladığı bir rapor var. Kısa ismi C P T. Buna göre Türkiye bu ayın başından itibaren Kürdistan bölgesini tam yirmi, kırk sekiz kez bombaladı altı gün içerisinde. kırk sekiz kez. Süleymaniye kentinin on dokuz kez ilan ile en fazla Türkiye'nin hava saldırılarına maruz kaldığı ifade edilen açıklamada, parantez açıp şunu söyleyeyim, son iki günün saldırıları bu raporda yok değerli izleyenler. Son iki gün hariç. Son iki günde çünkü en az kırk bölgeye saldırdılar. Duhok'un on yedi kez, başkent Erbil'e ise on yedi kez bombalandığını duyurdu. Erbil, yani Hewler, başkent, Güney Kürdistan'ın başkenti, Sayın Barzani ailesinin yönettiği <laughs> Erbil'den bahsediyoruz biz. Yani Hewler'den bahsediyoruz. on iki kez Hewler sınırları içerisi bombalanmış. Gık var mı? Yok. Tık var mı? Yok. Açıklama var mı? Yok. Kınama var mı? Yok. Onu geçtik. Değerli izleyenler, Rojava üç gündür bombalanıyor. Bütün dünya tepki gösterdi. Orantılı güç kullanın, işte şudur budur, sivilleri vurmayın diye. Rojava ile ilgili o kadar insan öldürüldü, o kadar bomba yağıyor. Güney Kürdistan hükümeti bir açıklama yaptı. Ben mi duymadım acaba? Sizin var mı böyle bir şeyiniz, bilginiz falan varsa paylaşın. Ben haberlerde dile getireyim, ayıp olmasın diye yani. Kardeşleri bombalanıyor ya, hani insan hani komşu da olsa mesela bak Filistin, İsrail falan işte çatışıyor, insanlar şey yapıyor, üzülüyor. Yani falan filan. Var mı böyle bir şey? Belki var, ben bilmiyorum. Olabilir. Ben şimdi günahlarını almayayım. Neyse neyse. Şimdi değerli izleyenler, bir bilanço saldırı, bir bilanço açıklaması var. Onu da ben sizlerle paylaşayım. E, Demokratik Suriye Güçleri e, iki günlük, iki, ikinci gün saldırılarına ilişkin bir açıklama yaptı. Türk Devleti'nin Rojava'ya e, yönelik saldırılarının ikinci gününün saldırı bilançosu da açıklandı. E, bu bilançoya göre savaş uçak, savaş saldırıları tam yedi kez savaşlarla bombalamışlar. İnsansız hava saldırılarıyla tam on dört bombardıman gerçekleştirmişler. Bugün hariç, dün ve önceki günündür. Bugün de geleceğiz.
Ağır silahlarla yetmiş dört kez, yine Doçka silahları bir kez kullanılmış, suikast silahı kullanılmış. Hedef alınan Şam hükümeti güçlerine de on dört kez e, saldırı gerçekleştirmiş. İki tane hastane bombalanmış, su istasyonu bombalanmış, petrol istasyonu yedi defa bombalanmış ve hedeflenen enerji üretim ve dağıtım istasyonları iki defa bombalanmış değerli izleyenler yirmi dört saatte. Şimdi son kırk sekiz saatteki yaşananlara bir bakalım. Yani bu ya öyle bir şey ki, öyle bir barbarlık ki ben buna ben buna gerçekten barbarlık diyorum. Hani başka bir şey demiyorum. Şu görüntüyü don, dondurayım. Kur'an-ı Kerim görüntüsü var çünkü burada. Ee, birazdan ona değineceğim. Türk devleti saldırılarının ikinci gününde iki hastane, e, Süveydiye santralı, bir petrol rafinerisi, iki elektrik istasyonu, bir su istasyonu deposu, bir çimento fabrikası, iki tahıl ambarı ile yetmişin üzerinde köy, belde ve hayatı durumu e, kurumu bombardıman altına almış, bombalamış. Saldırıların ikinci gününden bu e, haberin yazıldığı ana kadar e, Kuzey ve Doğu Suriye, yani Rojava'da yetmişin üzerinde köyün e, hizmet merkezleri, su depolarıymış, buğday depolarıymış, aklınıza gelebilecek sağlık sektörleri, hastaneler, yetmişin üzerindeki köyün köylere bağlı yerler bombalanmış. Şimdi e, bir şey daha yaşandı, o da Derik'te. Türk devleti hızını alamadı. İnsanları bombalarken, işte evleri, kentleri, bilmem nereleri bombalarken hızını alamadı. Bir hayvanat barınağını bombaladı. Tam Derik'te otuz iki hayvanı, pardon iki yüz elli hayvanı katletti. Bir köylüye ait iki yüz elli hayvanı ahuruyla birlikte havaya uçurdu, katletti. Ve ee, bu arada Halidiye köyüne bu akşam saatinde bir saldırı yapıldı. Orada da bir sivilin öldürüldüğü haberi geldi, onu söyleyeyim. Şimdi özerk yönetimden bir açıklama var. Rojava Özerk Yönetimi Türk Devleti'nin saldırıların uluslararası kanunları çiğnediğini vurgulayarak bu saldırıların bölgede insanı korumu kötüleşti, durumu kötüleştirdiğini ve bütün kamuoyunu ve başta koalisyon olmak üzere herkesi bu konuda duyarlı olmaya çağırdı. Çünkü Türkiye'nin hedefi şu anda askeri hedeflere ulaşamadığı için, yani nerede askeri hedef var herhalde bilmiyorum, bulamamış demek ki. Yer altında bulamıyor. O yüzden e, kudurmuşçasına fabrikalara saldırıyor. Enerji istasyonlarına saldırıyor. Petrol yerlerine saldırıyor. Kuyularına saldırıyor. Yani askeri alanları bulamıyor. Hızını böyle hayvanları öldürmekten falan. Ama bir şey daha yaptı. Ekranda ben size izleteyim. Kur'an okuduğu sırada saldırıya uğrayan bir Kürt'ten bahsedelim değerli izleyenler.
Cuma günü sabaha karşı Tirbespiye'nin Girdahol istasyonuna yapılan saldırıda Nezal evinde Kur'an okuyordu. Nezal isminde bir Kürt. Görüntüyü birazdan izleteyim. Saldırıda yaralanan Nezal uzun süre yerde kalıyor. Saldırılar nedeniyle sağlık ekipleri olay yerine giremiyorlar. Birkaç saat sonra ekiplerin ulaştığı Nezal hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı, yoğun bakıma alındı. Ve saldırılarda şu ana kadar on beş sivil yurttaşın yaşamını yitirdiği bilgileri geldi. Şu görüntüler dün Tirbespiye'de bir evi bombalarken Türk devletinin bıraktığı, arkasında bıraktığı görüntü bu değerli izleyenler. Bir Kürt evinde Kur'an-ı Kerim okurken üzerine bombardıman, bombalar yağdırılıyor. Ve Kur'an-ı Kerim kanlar içerisinde kalıyor. Bu görüntüler Türklerin elinde olmuş olsa, yani Kürtler böyle bir şey yapmış olsa, siz şu anda neler olup bittiğini tahmin edebiliyor musunuz? Şu görüntüleri Kürtler sebep olmuş olsa, ne bileyim P K K'nın, Y P G'nin falan filan bir bombardımanı sonucu kazaran bir şey olsa, böyle Kur'an-ı Kerim şeyler içerisinde kalsa, kanlar içerisinde kalsa, Allah'ınızı seviyorsanız şu anda siz Erdoğan'ın nasıl bir açıklama yapmasını beklerdiniz? Ya da Türk medyasının, Çukur medyanın şu anda neler paylaşıp paylaşmayacağını falan siz düşünebiliyor musunuz? Ama söz konusu Kürt olunca Kürt'ün Kur'an'ın da bunlara inanmıyor. Çünkü e, bir şey olmaz. O, o Kur'an'a bir şey olmaz. Çünkü bu Kur'an'ı Kürt okuyordu diye. Size söyleyeyim ben. Kürt okuduğu zaman Kur'an da olsa fazla şey değil yani. Ne olacak ki? Şimdi değerli izleyenler, e, Türk Devleti'nin savaş uçakları dün gece altı Ekim saatlerinde e, Kobani'nin güneyindeki Halep yolu güzergahında bulunan bir çimento fabrikasında bombalamış. Onu da size söyleyeyim. Ve e, e, alınan bilgilere göre yine SİHA'larla Dogurka köyünde bir petrol kuyusu da bombalanmış. E, halen yangın devam ediyormuş ve bu akşam saatlerinde bir gelişme daha yaşandı değerli izleyenler. O da A N F'de yer alan habere göre Mahmur'da bulunan Şehit Rustem Cudi kampını vurdu Türk devleti SİHA'larla. Kampın ortasında e, hedeflenen ev alevler içerisinde kaldı. Görüntü var. Sizlerle paylaşamıyorum. Çok kötü şiddetli bir patlama olduğu için yığınlar oluştu ve halk kayıpları tespit etmeye çalışıyor. Halinde detaylı bir bilgi gelmedi, onu da söyleyeyim. Bu arada Demokratik Suriye Güçleri bir açıklama yaptı. Demokratik Suriye Güçleri komutanlarından Heyder Salih, Türk devletinin bölgeye yönelik saldırılarının yeni e, olmadığını belirtti ve şunları söyledi. İşgalci Türk devleti her siyasi yenilginin ardından Suriye e, e, ve Rojava'ya yönelik barbarca saldırı yapıyor. Saldırılarla yaşadığı krizi dışarıya taşırmak istiyor. Türk devletinin saldırılarına verilen karşılığa ilişkin Heyder Salih, K S D'nin saldırılara her zaman ve her yerde karşılık verdiğini söylüyor ve Heyder Salih güçlerin intikamını mutlaka alınacağını da dile getiriyor. Şu anda ekrandaki da e, K S D komutanı ve e, ardından Y P J sözcüsünden de bir açıklama geldi. Kadın Savunma Birlikleri Y P J sözcüsü e, Rukşen Muhammed, Türk devletinin saldırılarına ilişkin terörist saldırı olarak niteledi ve meşru savunma temelinde mutlaka karşılık verilecektir açıklamasında bulundu. Değerli izleyenler, burada K S D Türk Devleti'nin saldırılarına karşılık verdi ve K S D Basın ve İrtibat Merkezi saldırılara karşılık verme kapsamında güçlerinin işgalci Türk Devleti'nin Eyn İsa beldesinin kuzeybatısında ve Serekaniye'nin güneyinde bulunan üslerini vurduğunu duyurdu. Eylem sonucunda Türk Devleti'nin çok sayıda askeri ve çetesi üyesi ölü ve yaralandığı açıklamasında bulundu. Eyleme ilişkin ayrıntılı bilgiyi önümüzdeki saatlerde açıklayacağını duyurdu. Demokratik Suriye güçleri yaptığı bu yeni açıklamada. Bu arada Y P J sözcüsünün açıklamasının ardından yeni bir gelişme yaşandı. O da e, Moskova ile ilgili. Şimdi iki gün önce değerli izleyenler, iki gün önce Moskova ile ilgili Putin bir şey yapmıştı, bir açıklama yapmıştı. Biz işte Suriye ile o Suriye'deki Kürtler arasında bir köprü oluşturabiliriz, onları yan yana getirebiliriz diye. Şimdi bir, bir iddia daha paylaşıldı. Moskova'nın Suriye hükümeti ile Demokratik Suriye güçleri arasında arabuluculuk yapmaya hazır olduğuna yönelik, buna yönelik gelişmeler olduğu bilgisi paylaşıldı, iddiası paylaşıldı. Bunun ne kadar doğru olduğunu da bilmiyorum. Ben size onu söyleyeyim. Şimdi e, değerli izleyenler, biraz şeye bakalım, de, son dakika gelişmelerine bir bakalım. Ne oldu ne bitti. Çünkü yaklaşık bir saattir ben de hiç hiçbir gelişmeye de bakmadım. Onu dilerseniz hep birlikte bir son e, gelişmeye gelişmelere bakalım. E, evet, Türk ordusunun Mahmur'a e, saldırı gerçekleştiğini söylemiştim. O saldırının görüntüleri de paylaşılmış, onu söyleyeyim. Ve e, ardından Türk devleti cami bombaladı haberi var değerli izleyenler. Türk devleti Mahmur mülteci kampında ki camiyi de bombaladı haberi geldi Mahmur'dan. Bu arada İsrail ordusu Hamas'ın Gazze sorumlusu Yahya Es-Sinavri'nin Gazze'deki evine hava saldırısı düzenledi bilgisi de gelmiş. Ajanslara düşen yeni bir haber olarak sizlerle paylaşayım değerli izleyenler. Ve